Yolu bulmam lazım ama yolu nereden bulacağım? Yok. Nereden bulacağım ben? Aha, kapıyı bulduk. Kapıyı bulduk. Aç. O gözlerle bana bakma, kurban oldum. Gözleri değiştiydi abi ya. Gel. Gel gel. Lanet bebek seni. Bezi yine kaçmasın bak. Abi kurban olayım bak. Vallahi öyle demek istemedim yani sen. Çok güzel bir bebeksin. Senin kadar güzel tatlı bir bebek görmedim. Üst katta acil durum camını kır. Camı çekil lan. Ya, ya senin gibi bebeğe lanet olsun ya. Abi kurban olam ya. Buradaydı, buradaydı. Camı kır, emziği ver lan. Neredesin lan velet? Bebeği sakinleştir. Lan hele daha bu evde misin sen? Ben olsam abi, abi, abi. Vallahi ben yokum. Yok, gelmeyin. Gelin. Kızmıyorsun değil mi abi? Bebeği sakinleştir. Lan ben neyim? Gel. Yat. Beşiği doğru peluşu koy. Koyun. Koyun istiyor. Koyun, koyun, koyun. Koyun, koyun. Al koy. Al koy. Masal kitabını bul.
Evet bak şimdi. Çok güzel bir masal bak. Bir tane çok yakışıklı bir tane böyle şeytan varmış. Onun bir de koyunu varmış. O koyunu çok seviyormuş. Çok seviyormuş yani. Sonra hatü hütü hatü hütü yazıyormuş. Kralım önünde eğil lan. Kralım benim. Yalvarırım yapma. Yok bebek şimdi var ya. İyi geceler. Sana da. Öldük arkadaşlar. Güzel bir son olmadı. Ölmeseydik keşke. Ama bu kadar kısa olmasını da beklemiyorum ya. Sanki hele daha bir şey koyun hikayesini tamamla. Nasıl algılanmadı ya? Heh. Başlayalım. Burası bebek bakıcının ağzına standart. Yeni bir ana. Öldük şimdi yeniden mi doğduk? Hiç ölmüşe benzemiyoruz. Bebek nerede? Bebek inşallah kaçırmışlardır ya. Ya annesi hiç bu evi temizlemiyor mu? Bu nasıl yer ya? En son bıraktığımız yerde tahtaydı en son. Keşke bulmasaydık ya bebeği. Beyaz. Ya bize yardım edeceğini nereden biliyorsun tavşanı? Nerede? Buradan mı gitti? Ben beyaz tavşanı kaybettim ben galiba. Nerede tavşan? Gözler de hep beni izliyor.
Durun lan. Sen misin lan buranın kralı? Tavşan nerede? Ya ben tavşanı kaybettim. Ana buradaymış. Kurban eti sen de kaçtın ben de kaçtım. Kurtulduk herhalde. Arkadaşlar, video kaç dakika oldu bilmiyorum ama bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Like atıp abone olmayı da unutmayın.